Bugün sizlere X P hilesi ve kadromu göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce X P hilesi göstereyim. Şimdi buradan FIFA World Cup Qatar iki bin yirmi ikiye giriyorsunuz. Sonra buradan e, prof-, zorlu profesyonel seçiyorsunuz. Şimdi ben bunu e, bu hafta yaptığım için yapamıyorum. Sonra işte oyna diyorsunuz. Sonra bir tane ülke seçiyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Sonra maçtan çekil diyorsunuz ve size e, kırk X P veriyor. Ve bunu ha-, haftada yedi kere yapabilirsiniz sadece. Tamam, hileyi geçtik. Ondan sonra kadroma gelelim arkadaşlar. Eğer iyiyse yorumlara iyi yazın, kötüyse kötü yazın. Evet arkadaşlar, Santrafor'da yüz on bir Iñaki Williams, yüz on beş Haaland var. Ee, sol orta sahada yüz on bir Vinicius Junior, defans orta sahada yüz on bir Bradley, yüz on iki Tonali var. Ofans orta sahada ise yüz on iki Gubu var. Sağ orta sahada da yüz on altı Salah var. Stoperlerde ise yüz on iki Koulibaly, yüz on iki Rüzgar, yüz on iki Lovren. Kalede ise yüz on bir Dondurma var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer iyiyse yorumları iyi yazın, kötüyse kötü yazın. Ya da iyi, iyi ise like atın, kötüyse hiçbir şey yapmayın, geçin. Evet arkadaşlar, bir de e, elmas, bin elmas alma yolunu göstereceğim. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Sonra hesapları bağla diyorsunuz. Buradan Play oyunlar ya da Facebook'tan bağlanıyorsunuz. Sonra size bin elmas veriyor. Ve burada kahraman serüveni var. Burada da şöyle bir şey var. Bunları yapıyorsunuz, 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 yapıyorsunuz. Şuradaki, şuradakini yapınca yüz beşlik kahraman oyuncu geliyor. Sonra onu bunu bir baya, baya bir yaparak, e, yüz altı, yüz altı üstü, e, e, kahraman oyuncuya takas edebilirsiniz. Sonra o, e, sonra o yüz altıları da diğerlerine takas edersiniz. Öyle öyle gider işte. Ve burada bunları yaparak, e, şey şuradakileri alabiliyorsunuz. Mesela ben buradan Google'yu aldım. O zaman ofans orta sahaya ihtiyacım vardı. Ve yeni kahramanlar da geldi. Diğer kahramanlar da, e, dokuz gün sonra gelecek arkadaşlar.
Ve arkadaşlar eğer bir tane eğer takımınız kötüyse mesela e, yüz on gelse falan şöyle yapın. Mesela bir tane oyuncu belirleyin. Pazar. Girdim böyle. Arama kısmına Ronaldo yazdım. Tamam mı? Burada düşük Ronaldo'nun düşük hali var. Bunu alın, bunu, bunu takip listesine ekleyin. Tamam mı? Ondan sonra para kasın buna. Sonra e, alın bunu. Sonra e, bir yüz sekize falan basın. Ondan sonra kadronuz iyileşsin. Bu kadar basit. Sadece Ronaldo için demiyorum. Diğer oyuncular da. Mesela hmm, Messi. Yazın Messi. Al sana. Yok bu değil. Bu düşük biraz. Ya Messi pahalı da mesela orta sahaya kim olabilir? Hmm. Evet, herhangi biri işte. Herhangi birine biriktirin böyle böyle. Mesela ben eskiden e, Van der Sar'ı koymuştum. Şimdi kaldırdım onu takip listesinden. yüz dörtlük Van der Sar'ı koymuştum. Onu kasmıştım. Almıştım onu. Çat yapıştırdım. Sonra bir Mine'ına Mine'ını da kasmıştım ama sonradan bir, bir baktım dondurma varmış daha ucuza. Aldım. İşte çakallık çukallık. Ve arkadaşlar şu yıldız biletini eğer kasmak istiyorsanız mesela şu elması, şu elması istiyor. Şu mücevherleri almak istiyorsunuz. Ya da şuradaki yüz dört üstü oyuncuyu almak istiyorsunuz. Atıyorum. İstiyorsunuz. Gelin şurada görevler, reklam izle. Tamam. İzle. Ana etkinlik, etkinliklerde üç beceri oyunu veya maç tamamlayın. Yapın bunları. Sonra buradan da gelecek. Şu paketlerden de gelecek. Buradan da gelecek. Tamam mı? Ondan sonra burada Bastoni var. yüz on üç. Tamam mı? Or bu görevleri yapın böyle. Sonra alın Bastoni. Temiz. Bastoni yüz on üç Bastoni.
benim Veron'um kötü yüz on bir ama üç basılmış hali. üç tane bastım onu. Aldığımda yüz sekizdi. Onu ne yapacağım? Ee, Veron'un antrenmanını Bastoni'ye arttı, aktaracağım. Bastoni kaç olacak? yüz on altı olacak Bastoni. Sonra kadroyu bir koyacağım. Olacağım yüz yirmi üçgen. Mis temiz. Burada da bunlar var. Bunlar e, efsaneler listesi biraz zor oluyor. E, etkinlik. O yüzden burada daha çok bilete odaklanın. Bilet, bilet için kasın. Sonra burada da e, eğer şeyi tamamlarsanız, bugünlük görevleri haftada beş kere tamamlarsanız e, size iki milyon jeton ve dört, dört, dört yüz efsane bileti A kredileri veriyor. Bir de yüz sekiz yüz on üç arası oyuncu veriyor. Ondan sonra efsaneler listesi biletinde şey var. Ee, burada iki milyon jeton falan var. Efsaneler listesi bileti bayağı iyi. yüz beş yüz on bir arası oyuncu var. Oyarzabal var. Oyarzabal işinize yarar bayağı. Ha bir de U C L en iyi on bir geldi. Bunun da bileti var. Bu da iyi. Buradan bayağı iyi para kasarsınız. Ve e, şey özel bilet, premium bileti alırsanız burada on beşinci kademeye geldiğinizde yüz on dört Bernardo Silva veriyor. Ama benim ihtiyacım benim ihtiyacım yok yüz on dört Bernardo Silva. Çünkü bende şey var. yüz on altı Salah var. İki basılmış hali. Yani Bernardo'yu koysak da aynı şey olacak. Evet, burada üç yüz cevher falan da var. Sonra arkadaşlar bu beleş paketleri açmayı unutmayın. Ben hep açıyorum. Yine de beceri geliştiricisi falan kazanıyorsunuz, basıyorsunuz. Yani hiçbir şey vermiyor yine de ama neyse. Evet arkadaşlar, videomuz biraz uzadı. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.